Sabahleyin, sabahleyin bir Müslüman hacı efendi sabah ezanını duyar duymaz uyanıyor. Sabah ezanıyla uyanan hacı efendi, uyanan hacı hanım, uyandığı gibi derhal elbisesini giyiyor, taharetini yapıyor, abdestini alıyor, ondan sonra evinin kapısını sessizce açıyor, doğru camiye gidiyor. Ve bu hareketi yapmış olmakla vazifemi yaptım diyerek kendisi huzur içinde kalıyor. Hayır Müslüman, sen vazifeni yapmadın. İslam alimleri derler ki, bir Müslüman sabahleyin sabah ezanı ile kalkarsa, abdestini alır, elbisesini giyerse, sessizce evinin kapısından çıkar, mahalledeki camiye sabah namazına giderse ve fakat geride bizzat namaz kılmakla mükellef olan hanımına, çocuklarına, namaz kılmaya mecbur olan çocuklarını ve hanımını namaza kaldırmazsa, kalk hanım sabah ezanı okundu, sen de namaza hazırlan diye hanımını namaza kaldırmazsa, mükellef olan on beş yaşına gelmiş bulunan kızını ve oğlunu sabah namazına kaldırmazsa, bu Müslüman vallahi cehennemden kurtulamaz demişlerdir. Vazifesini yapmıyor çünkü. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ey Müslüman, karına, kızına, mükellef olan çocuklarına da namaz kılmakla emret, sabah namazına onları da kaldır da ondan sonra camiye git. Müminin imanı böyle her tarafa sirayet edecek. Nesline hakim olacak. Onlara da emredici bir hal içinde olacak. Nerede kaldı İslamiyet? Bugün öyle bir perişanlık var ki en koyu bir Müslümanın evinde bile İslam hayatı yaşanmıyor. İslam'ın icabı yerine getirilmiyor. Sen bunu yapamıyorsun, yapmıyorsun ama elin komünisti meydana getirdiği gecekondu bölgesinde burada Mao'nun dediği olacak, komünizmin dediği olacak diye mücadele ediyor, karşı gelenleri kurşuna diziyor. Sen de evinde Muhammed Mustafa'nın dediği olacak diye irade gösterebiliyor musun? Bu iradeyi gösterebiliyor musun? Habibullah'ın dediği olacak diye kendini o iradeye teslim edebiliyor musun? Mücadele edebiliyor musun?
İşte iman denilen hakikat eğer gönüllerde fevkalade yerleşmiş olsaydı bugünkü manzara olmayacak. Çünkü Habibi Zişan Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam öyle buyuruyor. Leysel imanu bittemenni ve la bittehalli. İman sadece kuru kuruya inandım demekten ibaret değildir. Sadece bir temenni değildir, tehalli değildir. Velakin huve ma vakara fi kalp ve sadakahul amel. İman kalpte karar kılmış, kalbe yerleşmiş olan bir davadır ve insan da o imanını amelleriyle, harekatıyla yaşadığı zaman iman olur. Başka türlü mümkün değil. İşte aziz kardeşlerim, bir mümin sığınacağı zaman bu imanla sığınacak. Mücadele edeceği zaman bu imanla mücadele edecek. Bu dava içinde sağlam iman olmadıkça tutunmanın imkanı yok. Hazreti Kur'an açıkça ferman ediyor. Ehasiben nasu en yekulu amennâ. Amennâ demekle başıboş bırakılacağını, bir mücadeleye, bir imtihana tabi tutulmayacağını mı zannediyor? Böyle bir zannı batıla mı kapılıyor insanlar diyor. Ehasiben nâsu en yutreku en yekulu amennâ. Amennâ demekle terk edileceklerini, imtihana çekilmeyeceklerini mi zannediyorlar? Elbet sana seninle alay edecekler, elbette sana hakaret edecekler, elbette sıkıntı çekeceksin, elbette zorluğa göğsünü gereceksin, elbette davaya sahip çıkacaksın. Rahatlıkla bir şey yok ki.